Uygun mudur hocam sizce? Takip edince gizlice böyle bir şey çıktı hocam. Amasya Suluova'dan, adın duyuldu buradan. Bekledik sizi durmadan. Gözler yolda kaldı hocam. O zaman tabii. Alkışlayabilirsiniz. Niye gelmedin, geciktin? Gelmekten imtina ettin. Gerçi bunları söyledin. Cevap hakkı doğdu hocam. Neyse ki teşrif ettiniz. Şöyle bir bakış baktınız. Tanımak için çabanız işe yaradı mı hocam? Siz bizi, biz sizi her an izleme aldık cem an. Şimdi giderek el an. Rapor sunuyorum hocam. Bir şey diyeceğim bakın. 2P 1K'dan sakın. Politika, para, kadın. Bu söz size ait hocam. Evetiniz hayrınız. Göz doldurur ısrarınız. Hizmete olan aşkınız hayra köprü oldu hocam. İdarenin tasarrufu bazen bozdurur nasuhu. Hakka bulaşan curufu ayıklamak lazım hocam. Şu kadar zaman zarfında tav'an ev kerhan kaldın da hizmet kervanı tahtında diyeceğin mutlaka vardır hocam. Analog deyiminizle tanışınca hem sizinle dijital kimliğinizle şaşırttınız be hocam. Simetrik karakteriniz, kalite arar gözünüz, dikkate değer huyunuz yazmaya değdi be hocam. Çaycuma'ya geldin bize, yediğin içtiğin size, sorulsaydı şayet size ne cevap verirdin hocam? Bin bir hatim geleneği, hem kutlu doğum yemeği, döşeyince yola rayı yürümek farz oldu hocam. Acı tatlı günler gördük, kah ıslandık, kah kuruduk. Böylece bir düzen kurduk. Şimdi reva mı hocam? İnsanlık topraktan mamul. İnşallah insanı kamil, Gaziantep şehit kamil hayırlar getirsin hocam. Kimi takdir, kimi tenkit, çileden çıkarır gel git. Meşhur sözdür, oğlum bak git. Sabır sebat lazım hocam. Alkış.